Amerika'da gittiğim ilk dövme festivalinde büyük bir dövme yaptırdım. Birazdan olacaklardan habersiz sadece gülümsüyordum. Arkadaşlar, burada çok güzel gözüküyor biliyorum ama tabiri caizse bardakta durduğu gibi durmuyor. Profesyonel dövmeci abimizin önüne yatmadan önce transferi bacağımıza işliyoruz. Yaptır geç, küçük bir hatıra, ne işim var kocaman dövmeyle, değil mi? Bütün hazırlıklar bittikten sonra dövmeyi yapmaya başlıyoruz.
Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim.
Arkadaşlar, bende hiperaktiflik var ve 10 saat boyunca aynı pozisyonda yatacağımı hiç hesaba katmamıştım. E ister istemez tabii elim kolum hiç rahat durmadı maalesef. Bu yüzden 10 saatin sonunda sadece dövmenin yarısı bitti. Ardından bu güzel sözcüklerle günümüzü bitirdik. Zaten ilk ve son büyük dövmemdi arkadaşlar.
Mükemmel ya.
Gerçekten bir daha büyük dövme yaptırmayacağım.
Özellikle ben
Yapmayacağım. <laughs>